Çanakkale'de tarihi asil kanlarıyla yazmış kahramanlarımıza borcumuz var bizim. Canlarını feda ederek kurtardıkları bu kutsal topraklara sahip çıkmak, bu cennet vatanı daha da ileri taşımak, gelecek nesillere huzurlu yarınlar inşa etmek. Onların düşürmemek için canlarını feda ettikleri o sancağı sonsuza kadar taşımak. Altınordu Atatürk Anadolu Lisesi'nin hazırlamış olduğu on sekiz Mart Şehitler Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü anma programı ile sizleri baş başa bırakıyorum.
Bir ölüm ancak bu kadar ölümsüz olur. Bir neslin yok olduğu bir varoluş destanı.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Saat gece yarısını çoktan geçti. Felaketin habercisi çılgın bir rüzgar.
Ve rüzgar sustu. Gecenin rengi siperdeki Mehmet'in gözlerinde. Ölüm bir nefes kadar yakın. Haykır da zalimler dönsün şaşkına. Kurulsun mazlumlar gönül tahtına. Açılsın sancağın Allah aşkına. Namertler sürüsü kul olur sana.
Emredin komutanım! Nerede? Nerede askerler? Emredin komutanım!
Değil! Durdurmalıyız! Vurmalıyız bu alçakları! Emredersiniz komutanım! Emredersiniz! Değil! Vurun! Dursun! Dursun! Haydi şu lanet gemiyi vuralım Dursun! Mehmet! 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 Osman! Osman kalk Osman!
Yürüsün ardınca şanlı tarihin, duyarsın sesini deden Fatih'in. Süzülsün enginde nurdan yelkenin, yükselen dualar yel olur sana.
Kadardır komutanım! Emriniz yere gelmiştir komutanım! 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 Komutanım!
İstanbul'a saat beş kahvesine yetişmeye çalışan General Robeck'in çelikten yapılmış savaş gemileri kahvenin ateşinde eriyip boğazın serin sularına boylayıvermişlerdi. Robek canını zor kurtarmıştı. İyice gözü dönmüştü. Batı'nın barbarları bu sefer karadan denemek istiyorlardı şanslarını. Henüz tanışmadığımız çakma kovboyları toplayıp gelmişlerdi karşımıza. Üzümsüz üzüm hoşafını zor bulabilen Mehmetçik kararlıydı. Kahveyi içemeyen barbarlara ecel şerbetini içirmeye.
General, donanmanın vurulması, denizde aldığımız darbe bizim için çok kötü oldu. Deniz yoluyla İstanbul'a çıkamayacağımız anlaşıldı. Artık tek çare kara harekatıdır. Peki sizin bununla ilgili bir planınız var mı?
Ordularımızı Seddülbahir ve Kitle bölgelerine çıkarıp savaşı kazanacağız.
Nasıl bu kadar eminsiniz? Denizde aldığımız sonuç ortada.
Komutan, Türkleri gözünüzde bu kadar büyütmeyin. Türkler bizim bu noktalarda yoğunlaşacağımızı sanıp tüm kuvvetleriyle bu noktalara toplanacak. Fakat biz esas kuvvetlerimizi Bolayır, Arıburnu ve Anafartalar bölgesinde toplayacağız. Ve onların hiç ummadıkları yerden Boğaz'a ulaşacağız. Bu kadar basit. Bizim bu taktiğimizi ancak bir deha anlayıp tedbir alabilir. <laughs>
Kumandanım, izin verin, emrimdeki on dokuzuncu tümenle Arıburnu'na çıkartma yapayım. Oradan Kılıçbayır'a ulaşır, düşmanın önünü keser, boğaza çıkmalarını önleriz.
Biliyorsunuz, harekat Seddülbahir ve Kitle bölgelerinde yoğunlaştı. Bizim bu bölgelerde harp etmeye yönelik harekat etmemiz gerekiyor. Hem on dokuzuncu Tümen ihtiyat birliğidir. Sizin oraya çıkmanız bile bile ölüme gitmektir.
Paşam, siz de bilirsiniz ki savaş hiledir. Düşman bizi yanıltmak için yığınak yapmakta. Asıl hedef Arıburnu, Anafartalar yoluyla boğaza çıkmaktır. Müsaade edin gidelim. Bizler bu vatan için çarpışmaya değil, ölmeye and içtik.
Ve Anafartalarda bir deha, bir kahraman doğuyordu.
Anafartalar cehennem. Anafartalar kemiğe dayanan bıçağa direniyor. Bir adam var anafartalarda. Şahin bakışlı, çelik duruşlu bir adam. Sarışın bir kurda benziyor. Ve mavi gözleri çakmak çakmak. İliklerine özgürlüğün kanı dolarken haykırıyor askerlerine. Ben size ölmeyi emrediyorum.
Ve çekildi kılıçlar. Ölüm yağıyordu gökyüzünden Conk Bayırı'nın yamaçlarına. Arşa değiyordu Allah Allah naraları. Alev alevdi anafartalar. Yanıyordu kanlı koy. Yanıyordu Çanakkale. Dereler ölüm taşıyordu boğazın karanlık sularına. Koşuyordu Anadolu. Akın akın koşuyordu Çanakkale'ye. Genç bir kızın umutları, masum bir çocuğun umutsuz gülüşü koşuyordu Çanakkale'ye.
Yakılan kına geleceğe, umuda, güzel günlere yakılmıştı. Oysa
Duyduk, duymadık demeyin. Eli silah tutan herkes Çanakkale'de savaşmaya gidecektir. Duyduk, duymadık demeyin. Eli silah tutan herkes Çanakkale'de savaşmaya gidecektir. Duyduk, duymadık demeyin. Eli silah tutan herkes Çanakkale'de savaşmaya gidecektir.
Hayır Ayşe. Hayır. Hayır. Ben bunu yapamam. Mehmetler cephede vatan için şehit olurken ben düğün yapamam.
Ama Ali, nişanımızı yaptık. Ben ne diyeceğim insanlara?
Ne mi diyeceksin? Doğacak çocuklarımıza özgür bir vatan bırakmak için Çanakkale ölmeye gitti dersin.
Ali, ölmekten söz etme. Bağrıma taş basıp senin dönmeni bekleyeceğim. Ali, bu mendili sakın kaybetme. Bakınca beni hatırlarsın.
Döneceğim Ayşe. Sana söz döneceğim. Çok, çok güzel günlerimiz olacak.
Ali.
Yanası yanası, ciğer yanası, yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez.
Arkadaşlar, arkadaşlar! Okulda muallim kalmamış.
Ne demek okulda muallim kalmamış? Nereye gitmişler?
Hepsi, hepsi Çanakkale'ye gitmiş arkadaşlar. Çanakkale'de çok çetin harp oluyormuş. Vatanımız tehlikedeymiş. Ele silah tutan herkes Beyazıt Meydanı'nda Çanakkale'ye gitmek için kayıt yaptırıyormuş.
Gidelim arkadaşlar. Biz de yazdıralım adlarımızı.
Biz ne yapabiliriz ki Çanakkale'de?
Ne demek ne yapabiliriz? Her şeyi yapabiliriz. Askerlere cephane taşırız, su taşırız, yiyecek taşırız. Gerekirse çıkarız düşmanın karşısına, vuruşuruz.
Vuruşur muyuz? Oğlum, bizim yaşımız kaç? Biz ne anlarız silah kullanmaktan?
Öğreniriz. Muallimlerimiz silah kullanmasını biliyordu sanki. Baktık ki öğrenemiyoruz. Gerekirse bu vatan için canımızı feda ederiz.
Arkadaşlar, çok mühim bir vaziyet tecelli etmiş. Muallimlerimiz bile cepheye gittiğine göre mektepte o kadar dersini gördük. Bilirsiniz ki ecdadımız asla esareti kabul etmedi. Biz de etmeyeceğiz. Onların kemiklerini sızlatamayız. Geri döneriz. Ya da delikanlı, işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan. Sen iki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Yürü. Ne diye hala kendinle savaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Yürüyün arkadaşlar.
Allah Allah deyip yürüdü Mehmet. Dağlar yürüdü ardınca. Taşlar yürüdü, sular yürüdü.
Allah Allah deyip yürüdü Mehmet. Bir tarih yürüdü ardından. Bir bayrak yürüdü. Sonra koskoca bir vatan.
Bir avuç Mehmetçik, atalarının ruhlarını da kuşanarak ölümün koridorlarında onunla yüzleşmek için bekliyorlardı. Bildikleri tek şey çok değil ama uzun yaşayacaklarıydı.
Bu gönül beni de anlamıyor. Gidesim gelince durduruyor. Bu yara yeri görünmüyor. Acıyor, acıyor, acıyor. Bu yara yeri görünmüyor. Acıyor, acıyor, acıyor.
Ali! Ne örüyorsun la?
Osman bak işine kardeşine.
Ne yapacak oğlum? Nişanlısına mektup yazıyor işte. Vay be Ali.
Sevdi. Denizde fırtına olduğu için üç gündür Çanakkale ile irtibat kesildi. Sana aceleyle birkaç satır yazıyorum. Düşman dört koldan saldırıyor. Her yerde bomba sesleri, mermi sesleri. Sanki kıyametin ortasındayız. Her yanımız vurulup düşen gencecik vatan evlatlarıyla dolu.
Burada ölümden gayrı hiçbir şeyin hükmü geçmiyor. Sakın korktuğumu sanma. Tek korkum vatanın elden gitmesi. Bu toprak bizim. Biz bu toprağınız. Ayaklarımızı bağladık biz buraya. Dönmek yok. Kaçmak yok.
Hayır, hayır ölmüş olamaz, hayır. Ali! <laughs> Söz vermişti o bana, hayır. Ali! Hayır! Ali! Hayır! Ali! Kirpin kaşına da değdiği zaman Ali, kirpin kaşına da değdiği zaman diyardan diyara da sür beni beni, diyardan diyara da sür beni beni. Ali.
Kavuşamadı kınalı eller. Yarım kaldı kurulan hayaller. Toprağa düştü vurulan bedenler. Topraktan fışkıran bir tohum ve tohumdan çıkan bir vatan.
Ve bir lisede alınan son yoklama.
Alparslan! Kılıç Arslan! Ertuğrul! Fatih! Yavuz! Süleyman! Selim! Murat!
Türkleri fazla büyütmemeliyiz ha. Türkleri fazla büyütmemeliyiz. Ne oldu general? Basit Türkler bizi darmadağın etti. Hani çok kolaydı Türkleri yenmek? Acaba şimdi nasıl bir açıklama yapacaksın? Çok merak ediyorum.
Evet yenildik. Evet yenildik. Bir dehaya yenildik. O genç subaya, Mustafa Kemal'e yenildik. Bütün taktiklerimizi önceden tahmin etti.
Evet general. Acı olan da bu. Genç bir subay sizin bütün planlarınızı önceden tahmin edip ordularımızı darmadağın etti.
Evet yenildik. Evet yenildik ama Türklerin bütün planlarını Çanakkale'de yok ettik.
Evet, zavallılar Türklerin fidanlarını yok ettiklerini sanıyorlardı. Oysa bir şeyi bilmiyorlardı. Biz toprağa bir düşer, bin doğarız. Nasıl mı?
Alparslan!
Burada!
Kılıç Arslan!
Burada!
Ertuğrul!
Burada!
Fatih!
Burada!
Yavuz!
Burada!
Süleyman!
Burada!
Selim!
Burada!
Murat!
Burada!
Ayşe Çavuş!
Çanakkale geçilmez!
Vatan toprağı için, ay yıldızlı bayrak için, millet için, istiklalimiz, hürriyetimiz için, bizim için hayatlarının baharında bir gül bahçesine girer gibi kara toprağa giren aziz şehitlerimiz. Ruhunuz şad olsun. Sizleri saygıyla anıyoruz. Atatürk Anadolu Lisesi tarafından hazırlanan on sekiz Mart Şehitler Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü anma programımız burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet evet.
Ön taraf oturabilir mi? Ön tarafa oturabilir mi? Çocuklar siz de oturun. Müdürüm.
Tamam, kapatıyorum.